Değerli kardeşlerim, şöyle birkaç satır metinden okuyalım. Ondan sonra inşallah gerekli açıklamaları yaparız. Geçen dersimizde zaten bahsedeceğimiz birkaç cümleye de olsa yeniden vurgu yapmamız gereken bazı hususlar var. Onlara da değineceğiz. El kelamu fîmâ câe fil Kur'an minel müteşabih. Kur'an-ı Kerim'de müteşabihattan bizlere gelen ayetler, Cenab-ı Allah'ın bu husustaki göndermiş olduğu bir takım hususlar. Bunun üzerinde bugün Allah nasip ederse başlıkta bu konular üzerinde duracağız. Şöyle başlıyor metin. وَلَهُ yedun, Cenab-ı Allah'ın eli vardır. Ve vechun, Allah'ın yüzü vardır. Ve nefsün, Cenab-ı Allah'ın zatı vardır. Temâ zekerehullahu Teala fil Kur'an, Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de zikretmiş olduğu min zikril veçhi, yüz kabilinden, vel yedi, el kabilinden, ve nefsi, nefis, zat kabilinden ne varsa fehuve lehu, fehuve lehu sıfatun bila keyfin. Bütün bunlar Cenab-ı Allah'ın nasıllığı bilinemeyecek olan, keyfiyeti bilinemeyecek olan sıfatlarındandır. Ve la yugal, şöyle denmez. İnne yedehu kudretuhu. Cenab-ı Allah'ın elinden kasıt Allah'ın kudretidir denilmez. Ev nimetuhu veya Cenab-ı Allah'ın yedinden, elinden kasıt Cenab-ı Allah'ın nimetidir de denilmez. Liyenne fihi, çünkü Allah'ın yedini, elini biz kudret olarak, nimet olarak düşünecek olursa böyle bir durumda iptale sıfatı, sıfatları reddetmek, iptal etmek gibi bir risk var, tehlike vardır. Ve huve kavlu ehlil kader, Allahu Teala Hazretlerinin sıfatını iptal etmek veyahut da nefyetmek dediğimiz şey kaderiyenin ve i'tizel aynı zamanda muteziliye ait. Ki aynı zamanda Cenab-ı Allah'ın elini nimeti, kudretidir diye yorumlayanlar yani ilk dönemde kaderiye olmuştur, mutezile olmuştur. Böyle bakıldığı zaman da işte onlar gibi Allah'ın bu teşbihi sıfatları iptal edilmiş olur. Velakin, velakinne yedehu sıfatuhu bila keyfin. Cenab-ı Allah'ın eli nasıllığı bilinemeyecek olan, bilinmeyen bir sıfatıdır. Devam edelim bir satırda. Ve gadabuhu ve rıdauhu. Cenab-ı Allah'ın gazabı ve Cenab-ı Allah'ın rızası da sıfatâni min sıfatillahi teala bileki. Cenab-ı Allah'ın yine nasıllığı bilinemeyecek olan sıfatlarından iki tanesidir. Halakallahu Teala el eşyâ lâ min şeyin. Cenab-ı Allah eşyayı, bütün varlıkları Yarattı ama onları bir şeyden yaratmadı. Yani Cenab-ı Allah el-Bedi'dir. İlk yaratandır. Herhangi bir örnek alıp ondan imal eden değildir. Veya başkasının yaratmış olduğu, yapmış olduğu ham maddeleri bir araya getiren haşa mucit de değildir. Cenab-ı Allah, tekrar ediyorum. Halakallahu teala'l eşya la min şey. Cenab-ı Allah bütün mahlukatı, her şeyi yaratmış ama onları herhangi bir şeyden yaratmamış. Onları yokluktan varlığa çıkarmış. Ve kânallahu teala alimen fil ezel. Cenab-ı Allah ezelde de alim idi. Bil eşyayı kable kevnihe. Bütün varlıkları, eşyayı yaratmadan evvelde Cenab-ı Allah ezelde alimdi. Bundan sonra kaza ve kader konusuna geçiyor. Ayrı bir bahis açılıyor. Bundan dolayı orayı, onları orada değerlendireceğiz. Bugün müteşabihat üzerinde, geçen haftaki kalan yarım bir konumuz vardı. Onların izahı üzerinde biraz daha yoğunlaşmamız gerekiyor. Geçen dersimizde Cenab-ı Allah'ın ilminden bahsetmiştik. Cenab-ı Allah'ın kelam sıfatından bahsetmiştik. Ve Cenab-ı Allah'ın her şeyi bilmesiyle alakalı Kur'an-ı Kerim'den örnekler verdik. Ve bu örnekler kabilinden olmak üzere bir hatırlatma yapacak olursak, Bakara suresindeki ayeti kerimeyi verdik. Cenab-ı Allah'ın Adem'e bütün esmayı öğretmesinin üzerinde durduk. Yine Cenab-ı Allah'ın ilminin sonsuzluğuyla, kudretiyle alakalı olarak En'am suresinin elli dokuzuncu ayeti örneğini verdik. Yine geçen dersimizde e, Kehf suresinin yüz dokuzuncu ayeti kerimesini, Lokman suresinin yirmi yedinci ayetleri üzerinde durduk. Yine geçen dersimizde Cenab-ı Allah'ın bilmesiyle ve bizi bilgilendirmesiyle alakalı Nahl suresinin yetmiş sekizinci ayetleri üzerinde durduk. Ve buradan bir şeye vardık, sonuca vardık. İki şey üzerinde durduk. Allah'ın ilmi mutlak bir ilimdir ve bizim ilmimiz gibi kesbi değildir. Cenab-ı Allah her şeyi mutlak ilmiyle bilir ve onun alimliğini, ilminin mutlaklığını bizim bu sınırlı halimizle bilmemiz mümkün değil ama Kur'an-ı Kerim'den bir takım örnekler üzerinde durarak, durmak suretiyle buna örnekler verdik. Ve bu bağlamda En'am suresinin elli dokuzuncu ayet-i kerimesini özellikle verdik ki Cenab-ı Allah hem tümelleri bilir, Cenab-ı Allah hem tikelleri bilir, Cenab-ı Allah hem de tekilleri bilir. Buna karşılık olarak ne demişlerdi? Filozoflar özellikle Cenab-ı Allah tümelleri bilir, Cenab-ı Allah tekilleri, tikelleri bilmez. Filozofların bu görüşlerine katılan İslam dünyasında bazı insanlar da olmuştur. Mutezile'den katılanlar olmuştur. Farklı efendim gruplardan katılanlar olmuştur.
Örnek olsun diye söylüyorum. İbn Sina da bunlardandır. Farabi de bunlar, bunlardandır. Kindi de bunlardandır. Hani malum Gazali filozofları yaklaşık olarak böyle on sekiz yirmi meselede eleştirmiş. Fakat üç meselede ise Gazali bu söylemiş olduğum İslam dünyasındaki filozofları tekfir etmiştir. Onların küfrüne kail olmuş. Onların küfrüne kail olmuş olduğu meselelerin başında ne geliyor Gazali'ye göre? Cenab-ı Allah tümelleri bilir, tekilleri, tikelleri bilemez demiştir. Demişlerdir. Bunu vaktinde Nazzam söylemiştir, Cazız söylemiştir Mutezile içerisinden ama İslam dünyasında bizim meşhur diye bildiğimiz o filozoflardan Farabi de aynı görüştedir. İbn Sina da aynı görüştedir. Kindi de aynı görüşte. Onlar da Aristo'nun ilk muharrik düşüncesinden hareketle böyle bir sonuca varmış. Bu böyle bir düşünce haşa Cenab-ı Allah'a cehalet isnat etmektir ve insanı küfre götürür. Arz ettiğimiz gibi deminki söylemiş olduğum bu ayet numaralarına bakacak olursak Cenab-ı Allah'ın ilminin mutlaklığını çok daha iyi bir şekilde anlarız, görürüz. Değerli kardeşlerim, bu çerçevede bizim bilgimiz ise dedik kesbidir. Cenab-ı Allah'ın ilmi kesbi değildir. Kendindendir Cenab-ı Allah'ın ilmi. Zatına mahsustur, mutlaktır. Ama bizimki aletler vasıtasıyla olur, ortam vasıtasıyla olur ve bize göre de dedik bir bilgi etme, e, elde etme yolları vardır. Bunu İslam dünyasında veya Müslüman alimler bilgi et, elde etme yollarını veyahut da bilginin kaynaklarını genellikle kitaplarımızda üç olarak ifade etmişler ama bunları çoğaltmak da mümkündür. Ama üç o ana gövdeyi sayacak olursak bunlardan bir tanesi aklı selimdir dedik. Akıldır demedik. Aklı selim başka bir şeydir. Efendim akıl başka bir şey. Akıl dendiği zaman tabii ki kirlenmiş olan, ideolojiler entegre olmuş olan, herhangi bir şekilde vahyi asla kabul etmeyen bilgi kaynağı olarak sadece aklı mutlak anlamda bilginin kaynağı olarak görüp aklın üzerinde bir bilgi kaynağı kabul etmeyen, aklı en aşkın olarak bilgi kaynağı eden bir grup var. Bunlara ne diyorduk biz? Rasyonalistler diyor. Ha, bizdeki akıl bu rasyonalistlerin kabul etmiş olduğu akıldan değil. Bizdeki akıl şer'i tekliflerin mahallidir. Tertemizse, kirlenmemişse, fıtratında herhangi bir bozukluk söz konusu değilse, böyle beraberinde bir takım ateh gibi, çocukluk gibi, sabilik gibi veyahut da sonradan e, arız olan hastalıklar ona düçar olmadıysa bu şekildeki akla selim akıl adı verilmektedir ki bizde bilgi elde etme yollarından birisidir. Diğeri havası selime dediğimiz beş duyudur. Bunlar bildiğimiz koklamamız, efendim, işitmemiz, görmemiz, dokunmamız, bütün bunlar ya bu beş duyumuz bilgi elde etme yollarından bir tanesidir. E bu da önemlidir ama biz buna ne diyoruz? Havası selime diyoruz. Selim olan, hastalık olmayan, arıza olmayan duyu organları. Eğer burnumuzda bir arıza varsa, gözümüzde bir arıza varsa, kulağımızda herhangi bir arıza varsa o zaman duyu organları arızalı olduğu andan itibaren insanların o şekilde elde etmiş olduğu bilgilerin de bir güvenilirliği yoktur. Buna karşılık olarak felsefede ne denilmiştir? Bunu temsil edenlere sansualistler denilmiştir. Yani duyumcular olarak ifade ediliyor. Burada bilginin tek kaynağı dokunmaya, görmeye, işitmeye indirgeniyor. Yani böyle beş duyuya indirgendiği zaman o zaman bilginin kaynağında bir anlamda bir materyalizme kayış vardır, kaçış vardır. Gördüğünüze, duyduğunuza, dokunduğunuza inanmak gibi. Eğer burada vahiy dahil olmak üzere kayıpla ilgili hadiseler, e, bu söylemiş olduğumuz selim duyu organlarının alanına girmeyince bunları inkara giderler. Nitekim öyle de gitmişlerdir. Buna, bundan ayrı olarak yine bizim bilgi kaynaklarımızdan olmak üzere haberi sadık vardır. Haberi sadığı ikiye ayırıyoruz kendi içerisinde. Birinci olarak haberi sadık dediğimiz zaman ilk aklımıza gelen mütevatir haberdir. Herhangi bir, şöyle düşünelim, herhangi bir yerin varlığı ile ilgili biz gitmesek bile yalan üzerine birleşmesi aklın kabul etmediği bir grup, bir cemaat tarafından bir nakil varsa biz oranın varlığına inanırız. Mekke'ye diyelim gitmedik. Ha, Mekke'nin varlığını hep anlatıyorlar, söylüyorlar. Ve bu şekilde bize sadık haber gelene biz bu sadık haber vasıtasıyla oranın varlığını kabul ederiz. Biz Kudüs'ün varlığını ne yapıyoruz? Kabul ediyoruz. Medine'nin varlığını kabul ediyoruz. Ve tarihteki birçok yaşamış olan insanlar, onları görmedik ama işte bu sadık haberler vasıtasıyla bize kadar geliyor. Ve biz de buradan hareketle e, e, biz e, sadık haber vasıtasıyla bilgi elde etmiş oluyoruz. Şimdi haberi sadığın bir tarafında mütevatir haber var, bir tarafında haberi Resul var. Haberi Resul dediğimiz şey ise Cenab-ı Allah'tan peygamberlerin getirmiş olduğu vahiylerdir. Bu da tabii ki peygamberimiz için Kur'an-ı Kerim. Diğer peygamberlerin Cenab-ı Allah tarafından vermiş olduğu haberler ve aynı zamanda Allah'ın göndermiş olduğu bu ilahi kitapların asılları. Bunları peygamberler haber vermiştir. İlahi kitapların tamamı aslı bozulmadık biçimini kastediyorum. Özellikle Kur'an-ı Kerim için söyleyecek olursak hepsini yürürlükten kaldırmıştır. Kur'an-ı Kerim nasihtir. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Allah'tan haber vermiştir. Haliyle biz Kur'an-ı Kerim'i mutlak anlamda bilgi kaynağı olarak kabul eder, iman ederiz. Ve yine haberi Resul'ün içerisinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vahyi açıklamak kabilinden, beyan etmek kabilinden, onun içerisindeki kapalılıkları gidermek kabilinden veya teşri kabilinden veya temsil kabilinden sözlü olarak, fiili olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bize sahih kanallarla gelen haberler de yine doğru haberlerdir. Bizim için bilgi kaynağı. Bunun özellikle yani altını çiziyoruz. Ee, söylemek istediğimiz şey şu. Bizim çocuklarımıza gerek felsefe dersi verilirken gerekse din kültürü derslerinde bu haberi sadık kısmı detaylı bir şekilde açılmamakta. Daha ilk okuldan itibaren orta öğretim, süre, orta öğretim süreci de dahil olmak üzere. Ve böylece çocuklar yani Batı felsefesine kafalarını açıyorlar. Kendi bilgi kaynakları üzerine çok fazla kafa yormuyorlar, bilmiyorlar ve arkasından da Kur'an-ı Kerim'in bilgi kaynağı olduğunu, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinin, hadislerinin bilgi kaynağı olduğunu çok fazla bilmiyorlar. Böyle yetişiyorlar. Usulsüz yetişiyorlar. Metodik anlamda donatılmıyor. Böyle usulsüz yetişince, metodik anlamda donanmayınca bu insanlar beraberinde peygambere karşı, kelamullah'a karşı bir e, tabii ki antipatik bir bakış olabiliyor. İşte bütün bunların olmaması için arz ettiğimiz gibi Müslümanların kendi bilgi kaynaklarını çok güzel bir şekilde bilmeleri onların üzerine bir vecibedir. Ama burada da kalmıyoruz. Daha sonraki süreçte, daha sonraki süreçte diyelim ki insanlar deney yapıyor, tecrübeleri vardır. O empirik bilgi dediğimiz şey üzerinde duracak olursa, burada yani ilimler açısından da baktığımız zaman ilimler asla ve asla bu deneyden ve tecrübeden elde edilmiş olan bilgileri mutlak olarak kabullenmezler. Bunlara relatif olarak, izafi olarak bakarlar. Eğer mutlak olarak bakılacak olursa dünyada bir ilerleme, bir keşif olmaz. Çünkü on sekizinci yüzyıldaki deneyin varmış olduğu sonuçlar farklı, yirminci yüzyıl on dokuzda farklı, yirmide farklı, yirmi birde farklı. Öyle bir yani gelişme var ki neticede bir gün yani sonra, bir saat sonra birçok e, bu e, bilimsel bilgide, empirik bilgide sonuçlar yerine göre değişebilmektedir. Bu anlamda ne diyoruz? Eğer deney aletinde değişkenlik varsa, deney ortamında değişkenlik varsa, insanın bizzat kendisinde böyle bir e, yerine göre bilgi olarak, durum olarak, ruh olarak değişkenlik varsa e, empirik bilginin mutlaklığından yani bahsetmek asla söz konusu olmaz. Ama diyelim ki yani izafi de olsa buradan bir şeyler elde ediliyorsa, yani biz Müslümanlar olarak deneyden, tecrübeden elde etmiş olduğumuz şeyleri de mutlaklaştırmamak kaydıyla hesaba katarız. Ve bugün farklı şeyler de katıldı. Tabii ki medya bilgileri de vardır, fotoğrafçılık da vardır ve benzeri şeyler. Burada asıl olan bunları kimlerin yönettiğidir. Eğer bunları yönetenler ideolojik bir forma sokmak suretiyle diğer ülkelere siyasi bir şekilde anlatıyorlar, İnsanlığa siyasi, ideolojik bir sunum varsa o zaman tabii ki bu şekildeki haberlerin, bilgilerin bilgi kaynağı olarak sorgulanması gerekir ki e, Müslümanlar açısından baktığımız zaman yani burası evet masum olacak olsa, tertemiz olacak olsa istifade edilebilir bir bilgi kaynağı olarak. Fakat ideolojilerin ön plana çıkıp baskı ve beraberinde Egemen güçlerin emrinde çalıştığı için buralarda biraz daha ihtiyatlı olmak gerekir. Çok kısa olarak burada bilgi kaynağı olarak sezgi üzerinde dur- durulabilir. Tabii Bergson sezgiciliği veyahut da sezgi bir bilgi kaynağı olarak kabul etmiş ama buna karşılık olarak bir de İslam tasavvufunda ne vardır? Efendim, keşif dediğimiz şey vardır. Bir bilgi kaynağı olarak yani tasavvuf uleması buna bakmıştır. Burada İslam alimlerinin söylemiş olduğu bir şey var. Onu paylaşmak zorundayız. İslam açıdan keşfen elde edilen bilgi bir bilgi kaynağı değildir. Buna itibar edilmez. Ne denir? Efendim, keşif sahibinin varmış olduğu sonuç kendisini bağlar. Eğer Kur'an ve sünnete muvafıksa kendisini bağlar. Eğer Kur'an ve sünnetle keşfen varılan sonuç bir çatışma arz ediyorsa böyle bir durumda onu da bağlamaz. Çünkü İmam Rabbani çok güzel ifade etmiştir. Keşfe şeytan karışabilir. Bu İmam Rabbani'nin tasavvufun içinden gelmiş olan bir insanın görüşüdür. Bu bağlamda yine İmam Şarani bu keşif bilgisiyle alakalı olarak şunu söyler. Keşfen elde edilen bilgiler, bunu Cüneyd-i Bağdadi de ifade eder, iki adil şahide, şahide arz edilmesi lazım. Kur'an-ı Kerim'e arz edilmesi lazım. Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine arz edilmesi lazım. Eğer Kur'an-ı Kerim'den ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden, sünnetinden onay alıyorsa bu bir anlam ifade eder. Ama burada kadi olan, müheymin olan nedir? Kadi olan, müheymin olan Kur'an-ı Kerim ve sünnettir. Ona bakılması gerekir. Aksi halde biz buna böyle bakmayacak olursak insanlar e, zaman zaman başka noktalara, yanlış yollara kanalize edebilirler. Bunları bu şekilde açıklamış olalım. Şimdi metnimize geldiğimiz zaman tekrar وَلَهُ يَدٍ وَوَجْهٌ وَنَفْسٌ كَمَا ذَكَرَ اللّٰهُ تَعَالَى فِي الْقُرْآنِ مِنْ ذِكْرِ الْوَجْهِ وَالْيَدِ وَالنَّفْسِ فَهُوَ لَهُ صِفَاتٌ بِلَا كَيْفٍ. Cenab-ı Allah'ın evet eli vardır dedik, yüzü vardır dedik. Efendim Cenab-ı Allah'ın zatı vardır. Cenab-ı Allah bütün bunları Kur'an-ı Kerim'de elini, yüzünü zikretmiştir, zatını zikretmiştir. Bunlar nasıllığı bilinemeyen Cenab-ı Allah'ın sıfatlarıdır. Biz bunlara ne diyoruz? Teşbihi sıfatlar adını vermiş oluyoruz. Şimdi bu müteşabihat konusunda, teşbihi sıfatlar konusunda e, yani iki görüşten bahsedilir ama ben bu son görüşü de tekrar içerisinde böyle şematik hale getirerek üç e, ana damardan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi, ana damarın bir tanesi selefin yoludur. Selefin mezhebidir. Selefin mezhebi, selefin yolu neyse Müteşabihat konusunda şunu söylemektedir. Burada sahabe-i kiram vardır. Burada tabiinin büyükleri vardır. Derler ki tabiinin büyükleri, hatta etbaanın büyükleri de belki buna dahildir. Sahabe-i kiramın görüşüdür. Aynı zamanda Cenab-ı Allah'ın teşbihi sıfatlarının biz Kur'an-ı Kerim'deki varlığına iman ederiz. Bunların varlığına iman etmekle beraber onların nasıllığı üzerinde asla durmayız. Çünkü bunların nasıllığı üzerinde bir insan duracak olursa eşya alemiyle ve duyular alemiyle böyle çevrilmiş bir insan burada fikir imal edecek olursa ne kadar fikir imal ederse etsin herhangi bir şekilde doğruyu bulması mümkün değildir. Allah'ın yedi diyelim, eli. Üzerinde ne kadar yoğunlaşırsak yoğunlaşalım bir yere gidemeyiz. Cenab-ı Allah yüzünden bahsediyor. Üzerinde yoğunlaşsak bir yere gidemeyiz. Gazap dendiği zaman nedir gazapta? İnsandaki efendim damarların, sinirlerin, kanın, kalbin deveranına bağlı olarak meydana gelen bir haleti ruhiyedir. İnsanın fiziki şeklinde de gazap hali sirayet eder. Sevinç hali de tam aynı şekilde insanların sinirleriyle, kan, kanın dolaşımıyla ve bunu insanın efendim yüzüne bir sürur halinde ifade etmesiyle fizik olarak da gözüken bir şeydir. Ama gazap ve rıza Cenab-ı Allah'ın teşbihi sıfatlarındandır. Biz Cenab-ı Allah nasıl gazaplanıyor? Cenab-ı Allah'ın rızası nasıldır? Kendimiz gibi düşünecek olursak haşa, o zaman arz ettiğimiz gibi tecsime veya teşbihe gitmiş oluruz. Burada bir sapıtma meydana gelebilir. Ha buralara gitmemek için, kaymamak için selef alimleri, sahabe başta olmak üzere bunun üzerinde hiçbir kafa yormamıştır. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah bahsi yedullahi fevka eydihim bahsediyor. Cenab-ı Allah böyle bahsediyor ama sahabe-i kiram Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme varıp da burada yedullah'tan kasıt nedir diye sormamış. Veyahut da Kur'an-ı Kerim'de her şey helak olacaktır ancak Rabbinin yüzü hariç buyruluyor. Yani yüzü hariç, ama buradaki peygambere varıp ya Resulallah burada yüzden bahsediyor. Nedir dememişlerdir. Sahabe-i kiram Kur'an-ı Kerim'in bizzat içerisini, ahkamını, hükümlerini, Cenab-ı Allah'ın maksadını hayata yansıtmayı gaye olarak bilmişler. Bunun için de insana faydası olmayan, insanı insan olarak terakki ettirmeyecek şeyleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme herhangi bir şekilde sormamışlardır. Şimdi bu selefin mezhebidir dedik. Görüşü böyledir. Ha burada kim var? Yani şeyden de mezhep imamlarından da örnek verebiliriz.
Ebu Hanife burada durmaktadır. Burada kim var? İmam Malik burada durmaktadır. İmam Şafii burada durmaktadır. Ahmet bin Hanbel burada durmaktadır. Aklımıza ne kadar büyük alim varsa ben burada durduğunu görüyorum. Bunun üzerinde herhangi bir şekilde detaya falan girmemişler. Hatta konuyla alakalı olarak çok ilginç bir görüş vaz ettiği için söylüyorum burada. İmam Malik'e sormuşlar. Yine Cenab-ı Allah'ın bu e, teşbihi sıfatlarından olmak üzere istiva nedir diye sormuşlar. İmam Malik istiva sorusunu sorana çok harika bir cevap vermiştir. İşte bu selefin görüşüdür. Ne diyor İmam Malik? İstivanın Kur'an-ı Kerim'de olduğuna, Kur'an'dan olduğuna iman etmek dindendir, imandır, farzdır. Ama istivanın keyfiyetini düşünmek bid'attir. Sapıklık, yani insana sapıklık getirir. Üzerinde yani istivayı düşündüğü zaman bir kalkmaktan, bir hareketten, bir oturmaktan bahsedeceksin. Ve beraberinde bütün bunları düşündüğün zaman işte eşya alemiyle sınırlı olduğumuz için neticede biz e, Cenab-ı Allah'a bir cisim isa, izafe edebiliriz. Cisim izafe edildiği andan itibaren o teşbih, tecsim dediğimiz yerde sapıklık meydana gelir. Bu anlamda İmam Malik'in sözü çok önemlidir. Ha, yeri geldiği için şeyi de söyleyelim. Ee, İmam Ebu Hanife'nin görüşlerini, Fıkhul Ekber'in yazarının görüşlerini de anmış olalım. O selefin görüşünü şöyle izah etmiştir. Cenab-ı Allah'ın yedi eli vardır. Fakat Cenab-ı Allah'ın eli bizim elimiz gibi etten, kemikten, kandan ibaret değildir. Eğer bir insan Cenab-ı Allah'ın elini etten, kemikten, kandan böyle düşünecek olursa mutlak anlamda kafir olur. Ama Cenab-ı Allah'ın eli Cenab-ı Allah'ın kudretidir veya nimetidir de denilmez diyor İmam Ebu Hanife. Biz Cenab- eğer böyle diyecek olursak Cenab-ı Allah'ın yedini iptal etmiş oluruz. Biz Cenab-ı Allah'ın elinin varlığına inanırız, iman ederiz ama nasıllığı üzerinde herhangi bir kafa yormayız, düşünmeyiz. Cenab-ı Allah'ın evet veçi vardır. Cenab-ı Allah'ın veçi rızasıdır demeyiz biz. Eğer onun veçi rızasıdır diyecek olursak Cenab-ı Allah'ın bu sefer veçini inkar etmiş, iptal etmiş olabiliriz. Bu açıdan biz Cenab-ı Allah'ın veçinin varlığına iman eder, nasıllığı üzerinde durmayız demişler. Bunlara biz ne diyoruz? Selef diyoruz. Selefin bir takım temel ilkeleri var. Elinizde not yani alan kardeşlerimiz varsa kısa kısa yani bu birkaç maddeyi yazabilir. Selefin ana prensipleri, selefiyenin müteşabiyat konusunda. Birincisi el kef, yani kef dediğimizden sonra yani iki tane T koyuyoruz Türkçe yazarken. Bunun anlamı şudur. Yani e, müteşabihat konusuna dalmamak, buradan el çekmek. Yani müteşabihat konusunda uğraşmanın insana kazandıracağı bir artı yok. Bunu anlatmak istiyorum. Yani selef bu konularla uğraşmamıştır. İmsak ikinci bir ilke olarak dili tutmak gerekir. Yani dili tutu, dilin tutulması gerekir.
Yani vara yoğa bilmeden çok az bir şey bilgiyle veya eşya aleminden bir şeyle o tarafa taşımak suretiyle uç yorumlar yapmak, e, tamamen müteşabihatı e, tecsim veya teşbihe kaçacak şekilde tevil etmek, yorumlamak bunun içerisine girer. Böyle bir durum olmamak için, olmaması için dilin tutulması lazım. Bir diğer e, husus ehline havale etmek gerek. Yani ehline havale etmekten kasıt nedir? Rasih alimlerle bu konu konuşulabilir. Onlarla görüşülebilir. Ehli olan insan bunlardır. Bir diğer e, efendim husus da aczi, aczi itiraftır. Müteşabihat konusunu kavramak veya onun nasıllığını anlamak, bilmek yani insanın kavrayacağı, bilebileceği bir şey değil. Onun için de kişinin kendi aczini itiraf etmesi gerekir. Bu Selefiye'nin temel prensipleri içerisinde değerlendirilir. Arz ettiğim gibi sahabenin yolu budur. Burada Hazreti Ebu Bekir vardır, Hazreti Ömer vardır, sahabenin hepsi vardır, tabi'in var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili soru sormamışlar. Cenab-ı Allah müteşabihatı niçin kullanmıştır? Bir, insanlar imtihan edilmiş, denenmiş. İkinci olarak da Cenab-ı Allah esasında bize algımıza inmek suretiyle, insan biçimcil ifadeler kullanmak suretiyle meseleyi anlatmak istemiş. Ama bu anlamı anlamayı yaparken arz ettiğimiz gibi bir takım sınırlar var, incelikler var. Onları çok iyi bir şekilde, güzel bir şekilde anlamak gerekir. Bir de buna karşılık, selefe karşılık halef vardır. Halefe baktığımız zaman halefin içerisinde efendim iki görüş var. Yani üçe tamamlamak için söyleyeyim. Birisi aşırı yorumdur. Haşeviye'nin yoludur, mücessimenin yoludur, müşebbihenin yoludur. Onlar ne dediler? Bu söylemiş olduğumuz gruplar. Efendim, Cenab-ı Allah'ın eliyle ilgili haşa onun elini bizim elimiz gibi, insan eli gibi etten, kemikten, kandan, yüzü yine insan yüzü gibi böyle değerlendir. Rızaya böyle baktılar. Cenab-ı Allah'ın gazabına böyle baktılar. Cenab-ı Allah'ın istivasına böyle baktılar. Hatta rü'yet konusunu da bu bağlamda değerlendirdi. Böyle baktılar. Cenab-ı Allah'la ilgili değerlendirme yaparken arz ettiğimiz gibi onu insana benzettiler. Halbuki Cenab-ı Allah ne buyuruyordu? Efendim, Şura suresinin on ikinci ayetine baktığımız zaman da görüyoruz. Leyse kemislihi şeyun ve huve semiyul alim. Hiçbir şey Allah'ın benzeri değildir. O her şeyi işitir, bilir. Ama bu bir prensiptir. Allah hiçbir şeyin benzeri değildir. Bu Allah'ın hiçbir şeye benzememesi sıfatullah konusunda nasıl e, ifade edilmiştir? Forma sokulmuştur. Muhalefetü lil havadis diyoruz sıfat olarak. Cenab-ı Allah sonradan yaratılan hiçbir varlığa benzemez. Asla benzemez. Cenab-ı Allah benzemediğine göre arz etmiş olduğumuz halefin içerisindeki uç yorum yapanlar, aşırı yorum yapanlar Cenab-ı Allah'a böyle benzetmişler ve sapıtmışlardır.
Ve bir de halefin içerisinde dengeyi tutanlar vardır. Ha, dengeyi tutanların bu görüşleri biraz Mutezile'ye falan benziyor. Yalnız burada şöyle bir hak payı vermek gerekir. Önceki Müslümanlar evet, peygamberimizi görmüşler, sahabeyi görmüşler ve dinin gayesini çok güzel biliyorlar. Fakat daha doğuşundan itibaren yüz sene sonra Paris'in önüne kadar İslam coğrafyasının genişlediğini düşünün. Yeni yeni insanlar Müslüman olmuştur. Art niyetli olanlar vardır. Öğrenme niyetinde olanlar vardır. Kur'an-ı Kerim okurken onlar da sormuşlar. Ya burada veçten bahsediyor. Nedir? Halefin içerisinde de Eş'arilerden de farklı ehl-i sünnet ekollerinden yorumlar yapılmıştır. Burada Allah'ın veçinden kasıt Allah'ın efendim rızasıdır. Allah'ın yedinden kasıt Allah'ın kudretidir. Hatta şimdi çevirilere falan baktığımız zaman da öyle görüyoruz. Efendim canımı kudret elinde tutan Allah'a yemin olsun gibi. Yani böyle bir çeviri var. Bu yani ehli sünnetin içerisindeki halefin görüşlerini e, savunan insanların e, müteşabihata bakışını resmeden yani bir düşüncedir, bir görüştür. O görüş bu şekilde bir çeviriye uğramıştır. Ha, burada ne var? Ha, demek ki böyle olduğu zaman karşıdaki adam yani Kur'an'ın içerisinde bilinmeyen hiçbir şey yokmuş. Yani biz bunu da anladık, bunu da çözdük. Ama burada yapılması gereken şey şu, yani yorum yaparken işte o sınırları zorlamamaktır. O muhalefetül havadis dediğimiz şeye riayet etmektir. Allah'ı sonradan yaratılanlara benze, benzetmemek, tecsimden kaçınmak, teşbihten kaçınmaktır. Eğer burada bu ilkelere riayet edilecek olursa haleften bazı ulema bu şekilde de e, müteşabihat konusuna e, açıklık getirilebileceğini savunmuşlardır. Değerli kardeşlerim, süremiz de yani bir iki dakika geçerek bitmiş oldu. Böylece bağlayalım sıfatlar konusunu. İnşallah önümüzdeki derste daha çetrefilli bir konu geliyor. Kaza ve kader konusu geliyor. Bunlar üzerinde yani dilimizin döndüğü kadar, ulemamızın ifade ettiği kadar ayrı ayrı durmaya çalışacağız. Cenab-ı Allah gecemizi mübarek etsin.